Değerli İstanbul Times TV izleyenleri, sokak röportajlarına tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Esenyurt'tayız. Vatandaşlarımıza Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun yapmış olduğu açıklamayı darbe teşvik ediyor söylemine yoranları vatandaşlara soruyoruz. Bakalım vatandaş bir darbe bekliyor mu beklemiyor mu, hep beraber izliyoruz. CHP İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu bir açıklama yaptı. Birçok kişi bunu darbeyi teşvik ediyor şeklinde yorumladı. Sizce bir darbe olur mu olmaz mı? Darbeyi kim yapar kim yapmaz?
Kesinlikle bir algı operasyonudur bu. Darbe olma olasılığı yok Türkiye'de. Darbe bitmiştir. Mevcut hükümet başarısızlıklarını gizlemek için bu tür işte darbe söylemlerinin arkasına saklanaraktan toplumu manipüle etmeye çalışıyor.
Hükümetin çıkışı mı bu sizce?
Kesinlikle öyle. Darbe nasıl darbe olma ihtimali yok ki. Nereye darbe yapılacak? Darbe olma olasılığı yok. Çünkü ordu kontrolünün tamamı bakanlıkların elinde, hükümetin elinde.
Emniyete söylüyor nerede değil mi?
Aynı şekilde yani ordu nereden darbe yapılacak yani? Darbe yapılma olasılığı yok ki Türkiye'de. Bu darbe zaten darbelere karşıyız biz. Fakat Sayın Kaftancıoğlu'nun işte diğer milletvekilinin ben darbe söylemi içerisinde olduklarına dair darbe beklentisi içerisinde olduklarına da inanmıyorum.
Algı diyorsun.
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi darbelerden çekmiş bir partidir. Yani o da sonuçta bir sıkıntı yaşamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi eski CHP değildir artık. Kendini aşmıştır, yenilenmiştir. Bence ona da fırsat tanınmalıdır diye düşünüyorum.
O zaman hükümet algı yapıyor diyorsunuz.
Kesinlikle.
Hükümet kendine göre algılıyor. Ne zaman darbe olmuş ki? Ben kendim 53 yaşındayım, 80 ihtilalini çok iyi biliyorum. Ve
Yani şu an darbe olma ihtimali yok mu sizce?
mümkünü yok.
Hükümet bilerek bunu yapıyor böyle.
Şu an zaten kendilerinin yaptığı darbe değil mi? Halka da bu da darbedir de.
Şimdi benim değerli kardeşim, bu ülkede ordu mu kaldı devrim, darbe yapsın? Ordu var mı şu anda ülkede Allah rızası için? Şimdi o ancak 1980'lerdeydi, ordu güçlüydü. Kenan Evren darbe yaptı 80 yılında. Ondan sonra şu anda ordu pasifize edilmiş. Ordunun bir amacı var. Doğuda Kürtleri öldürmek için görevlendirmişler. Ordu neye darbe yapacak? O CHP'nin ilçe başkanı aptallığıdır. Ülkede darbe yapacak şu anda bir yapı var mı?
Soruyoruz işte, sizce var mı?
Eğer varsa da FETÖ'nün uzantılarıdır. Anladın? FETÖ'nün
Bitirmemiş o da hükümetin sorunudur diyorsunuz. Bitirmemişlerse o da hükümetin sorunudur diyorsunuz.
Tabii ya, hayır, darbe söz konusu değil bu ülkede.
Niye peki hükümet niye öyle diyor? Darbe var diyor. Algı mı yapıyor? Niye?
Şimdi AKP sürekli bazı algı operasyonlar yapıyor. Gündem yaratıyor. Bu da onlardan biri.
Başka tarafa gündemi şey yapmak, çevirmek için.
Yok yok, şimdi bu ülkede ben şahsen darbeyi göremiyorum. Yani 3. Dünya Savaşı çıkabilir de. Bizim ülkemizde artık darbe yapacak bir general yok Türkiye'de. Tamam benim canım.
Olamaz değil mi?
Olamaz. Bu ülke kaldırmaz, yemez de onu.
Şu aşamadan sonra Türkiye'de hiçbir darbe olmaz. Zaten bütün yönetimler olduğu gibi Tayyip'in elinde.
Olmaz bence ya.
Hükümet niye öyle söylüyor peki?
Yine bir reklam peşindeler. Bakalım ne çıkacak yani.
Efendim?
Olsun, 15 Temmuz'da gördükten daha fazlasını görürler. Yapsınlar daha olmaz.
İhtimal var mı? Olur mu öyle bir şey size?
Ama 15 Temmuz'da gördüler yaptıklarını, o darbe yapanların suratlarını gördüler. Ondan fazlasını görürler bu sefer. Yapmış
Halk müsaade etmez.
Affetmez bu sefer. Eli boş çıkmaz bu sefer halk.
Bu sefer daha kötü olacak.
Ya ben o hanımefendinin ne konuştuğunu bilmiyorum. Ama şu var. Yani ben televizyonda birkaç program izledim. Darbe olayları, ya hükümet gündem gelişti. Ya beceriksizliğini, işte darbe ne var mı, insanlar işsizliği konuşmasın, maskeyi konuşmasın. İşte benim son maskem bu. Onu konuşmasın, beceriksizliği konuşmasınlar diye işte medyasıyla geniş bir medya ağları var. O ağlarla insanları algı yapıyorlar.
Algı mı yapıyorlar?
Başka bir şey yok. Yani amaç öbür taraftaki de insanlar da ona alet oluyor. Akşamlar onlar da onu dinliyor, hani konuşuyorlar. Ben dün akşam mesela hiçbir televizyon izlemedim mesela.
O zaman darbe olmaz diyorsun özetle.
Ya darbe böyle olmaz. Darbe bu şekilde olur mu kardeşim? Darbe olması için bazı şeylerin hani faile, o zaman Genelkurmay Başkanı ne iş yapıyor? Yani bugün Milli Savunma Bakanı ne iş yapıyor?
Milli Savunma Bakanı ne iş yapıyor?
Yani bu adam suskun da yani değil mi?
İçişleri Bakanı ne iş yapıyor değil mi efendim?
İçişleri Bakanı niye konu yani ne iş, neredeler bunlar? Yani bugün gazeteciler bunun haberini alıyorlar da yani bu Milli Savunma Bakanı
Hatta dün televizyon programında birisi diyor ki darbe İstanbul zabıtası ile Ankara zabıtası mı yapacak? Kardeşim, Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma ellerinde, emniyet ellerinde.
yani
Darbe yaparsa onlar yapar falan gibi diyordu.
böyle bir şey olur mu? Yani ha, darbe yaparsa ben şimdi şöyle söyleyeyim. Yani en son darbeyi AK Parti FETÖ'yle yaptı. Şimdi hangi cemaatine yapacak bilmiyorum. Ben de öyle söylüyorum yani.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle söylüyorum. Çünkü her AKP'li yani ben kandırıldım, aldatıldım öyle bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Ya bunların hepsini isteyerek bilerek yaptılar yani. Yani o imzaları atarken bütün o paşaları, subayları tasfiye ederken Erbakan'a Türk askeri terördür falan derken bunlar imanlı askerlerimiz derken oraya yerleştirirken bunların arkasında duruyordu. Kozmik adayı yok olur mu? Ne FETÖ mü geldi bunları imzaladı kardeşim? Fethullah Gülen ne zaman meclise geldi? Yani bunlar ne?
Şimdi Sayın abicim bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi bizim Türkiye Cumhuriyetimiz artık darbelerden yorulmuş. 1960 darbesi, 12 Eylül muhtırası, 1980 12 Eylül muhtırası darbesi, 28 Şubat Sayın Erbakan hocama yapılan, muhafazakar kesime yapılan bu beşli çetenin yaptığı bu darbe İslam'a karşı yapılmış ve bu 15 Temmuz'da FETÖ terörizmin yaptığı darbede artık millet darbeden yorulmuş artık.
Darbesi.
Bu gündem değiştirmek. İstanbul CHP'nin İstanbul İl Başkanı o bayanın ismi Canan Kaftancıoğlu galiba. Ama o da gündem değiştirmek için kendi çalıp kendi oynuyor. Bu millet nasıl FETÖ'de 15 Temmuz'da Canıyla malıyla meydana çıktıysa o darbe marbe hikaye bu gündem değiştirmek. Çünkü kendi beceriksizliği. Çünkü İstanbul Büyükşehir aldı, İstanbul aldı, ilçeler aldı. Bunların belediyecilikle bir alakası yok. Çünkü şunu size söyleyeyim. AK Parti'nin elinden Saadet Partisi'nin belediye alması biraz zordur ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyenin aldığı yerlerde Saadet Partisi Allah'ın izniyle gümbür gümbür geleceğine inanıyorum. Çünkü CHP beceriksizdir.
İnşallah olmasın.
Siz?
Bence bu kadar güvenlik önleminden sonra olamaz.
Olmaz. Teşekkür.
Bir kere kesinlikle olmaz. O yanlıştır. Yorum insanlar darbe olması mümkün değil.
Olamaz mı darbe?
Yalnız insanların beynini karıştırırlar. Başka bir şey değildir. Yani darbeye yorumluyorlar. Gerçek niye olamaz değil?
Niye olamaz?
Ülkemiz sahipsiz değildir. Yani burada darbeyi bile bile yaptıranlar vardı. Bile bile yaptırdılar. Bu darbe olmaz Türkiye'de.
Ya Türkiye'de darbelere inanmıyorum. Darbe 70'li dönemlerdeki, 82 dönemlerdeki darbeler ona darbe diyebilirim. Diğer darbeler hiçbir şekilde darbe olarak nitelendirmemek lazım. Darbeler çok yani
Nasıl yani 15 Temmuz'da 254 kişi şehit ettiler, uçaklarda şu bu. O darbe değil mi sizce?
ya onu bu soruyu biz de soruyoruz. Darbe mi acaba değil mi? Biz de bunu düşünüyoruz.
Şüpheleriniz mi var?
Yani insanlar bunu çok şüpheler var ve komisyon, meclis komisyon önergesini reddettiler. Biz bundan dolayı tabii ki şüphe ediyoruz. Yani hani meclis dedi ki bir komisyon yapalım, araştıralım. Darbe ise darbe, yani eyvallah darbe derse değil ama buna red oy verdiler MHP ile AKP hükümeti. O yüzden insanlar buna hep şüpheli bakıyorlar.
O zaman darbe olamaz diyorsun.
Yani darbe olamaz. Ben diyorum darbeler, yani şu an Türkiye'nin darbe olacak bir durumu yok. Darbe de olamaz. Yanlış bir düşünce.
Yok.
Olamaz.
Türkiye darbe bir daha kaldırmaz, yapmaz da yani.
Darbe dönemi kapandı.
Bence kapandı. Çünkü niye? Bu toplumda, halkta, halk bilinçlendi. Yani bu baştaki olan insanla alakalı bir şey değil.
Vatandaş izin vermez diyorsun darbe.
Yani bunu AK Parti olmasa, başka birisi olsa bile niye aynı vatandaş uyandı, vatandaş.
Vatandaş izin vermez. Çok
Zabıtayla yapar.
zabıta.
Tabii.
Onu ben bilmiyorum.
Sağ olun.
Ya şu anda darbe bence olmaz ya. Neden olsun darbe? Ya şimdi Allah korusun bir şey olsa hepimiz zarar görürüz yani. Yani biz hepimiz burada yaşıyoruz. Hepimiz bayrağın altında yaşıyoruz.
Hepimiz de karşı çıkarız darbe oldurmayız yani.
Yani hepimiz sıkıntı çekeriz abi. Yani şimdi yani darbe, savaş zaten hep ne olduysa başımızda bu savaşlardan geldi. Yani o kadar tabii hepsi onlardan oldu.
Sizce faydası yok darbe ve savaşın.
Bu kadar zulmü yani görmezden geldi. Çoluk çocuk kat.
Vallahi abime söyleyeyim, öyle bir senaryo var.
İşte sizce olur mu olmaz mı? İmkan, ortam var mı?
Olur mu olmaz mı? Olur gibime geliyor. Neden?
Her şey mümkün diyorsun Türkiye'de.
Çünkü ambiyans onu gösteriyor.
Her şey mümkün.
Tabii ki. Ya şu anda insanlar darboğazda abi.
Sıkıntıda.
Mesela insan, ben bir atıyorum kendim gidiyorum bir devlet kurumuna.
Yok diyorum, para yok diyorum. Bana yardım edebilir misin? Ben diyor sana nasıl yardım edeyim? Gittiğim her kapıdan geri dönüyorum.
Sıkıntı var, sıkıntı var diyorsun.
Darbe yaparsa başımızdakiler yapar. Onun dışında kimse darbe yapamaz.
Yapamaz mı?
Yapamaz abi.
Neden?
Yapamaz abi. Güç zaten onların elinde. Hepsi onların elinde. Kim darbe yapacak?
Bu projede müteahhit değil esnaf kazanacak, doğal yaşam kazanacak. Modern sanayi sitesinde temel atma aşamasına gelinmek üzere. Proje biraz daha büyütüldüğünden dolayı az sayıda yeni ortak alımı yapılacaktır. Muhteşem bir sanayi sitesi kooperatifine az sayıda ortak alınacak. Alırken kazanmak istiyorsanız acele edin. İşte iletişim numaralarımız: telefon 0212 679 90 49, GSM 0545 508 55 40.